Temmuz ayı asgari ücret beklentimiz nedir?
15 bin.
15 bin. Temmuz ayı asgari ücret beklentimiz nedir?
Asgari ücretle çalışmıyorum.
Ben kısacası Tayyip Erdoğan'dan hiç vatanı milletini düşündüğünü düşünmüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Sadece kendi düşündüğünü biliyorum, düşünüyorum. Çünkü herkes şikayetçi. Geçim sıkıntısı zor. Bu kadar yeterli.
Asgari ücret zam beklentimiz nedir?
Yani 10 bin üzerinde olur diye düşünüyoruz. Çünkü alım gücü çok düşük şu an. Hükümet de bunun farkında. O yüzden daha da arttıracaklarını düşünüyoruz. O şekilde.
Ne kadar olması gerekiyor sizce?
Yani bir 12 bin 13 bin olur diye düşünüyorum.
Peki 12 bin vatandaşın geçinmesi için ideal bir sayı mı?
Kesinlikle şu an açlık sınırı zaten malum. Türkiye'de de alım gücü çok fazla düştü. O yüzden yeterli olacağını düşünmüyorum maalesef.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Onu şu an söylemeyeyim onu bence. İyi günler. Teşekkür
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz peki?
Yani şu an çok iç açıcı değil durum ama umarım daha iyi yerlerde görürüz. Teşekkürler. İyi günler.
Soralım. Asgari ücreti ne kadar bekliyoruz?
15 bin.
15 bin. Siz ne kadar bekliyoruz asgari ücreti?
20 bin.
20 bin TL. Sizler?
Daha verilen yetiyor. Beklemiyorum ben.
Beklemiyoruz. 8500 TL yetiyor.
Beklemiyor. Yetiyor fazla bile. Vatan yetmeyenlere sor o zaman, bana niye soruyorsun?
Yetmeyenler var. Asgari ücret
Ben asgari ücret bana yetiyor.
Ne güzel. Anlatır mısınız bize nasıl yetiriyorsunuz?
Yani benimle yaşayacak ve öğrenecek nasıl yettiğini.
Formülünüz nedir?
Geçim formülüm, benim bir geçim formülüm bir başkasını, benimki de aynısı değildir ki.
Vatandaşlar duysun.
Benim geçim formülüm, köyümde yaşıyorum. Dört dörtlük burada çalışıp gidip orada yiyorum. Hiç kimseden ağlayıcı, davacı değilim. Ama burada yaşar da ben burada 10 milyar kira vereceğim, bana devlet şu kadar asgari ücretime zam yapsın dersen o zaman iş değişiyor. Ben güzelce yaşıyorum. Kimseden davacı değilim.
Köyünüz nerede acaba?
Benim köyüm nerede mi?
Sordum, merak ettim.
Hayır, onu öğrenemez.
Temmuz ayı asgari ücret beklentimiz nedir?
Yani ister 1000 dolar beklerim inşallah. Verirler 1000 dolar.
1000 dolar verirler mi?
Yeni şimşek yani şimşek gibi çakması lazım 1000 dolar. Vatandaş rahat etsin. Yani ben dileğim o 1000 dolar en az.
Emekli miyiz?
Yok, emekliyim yok.
Çalışıyoruz.
Çalışıyorum evet.
Asgari ücretle çalışan 8500 TL alıyor ve o 1000 dolar da olabilme ihtimali düşük bir ihtimal.
Düşük tabii ama işte ister gönül ister çok çok çalışalım, üretelim. 1000 dolar rahatlıkla ödeyebiliriz yani. Yani Türk halkı olarak çok çok çalışmamız lazım. Üretmemiz lazım. Toktan yılda 1 milyon satmamız lazım dünyaya. 100 bin de içeride satmamız lazım. O zaman rahatlıkla 1000 dolar değil 2000 dolar asgari ücret olur yani. Çünkü verenler öyle veriyor yani. Bütün Almanya'yı millet kıyaslıyor işte. Almanya 1 trilyon dolar yıllık mal satıyor. Onlar tabii ki verirler yani 1000 euro 1500 euro veriyorlar. Siz sorun buyurun.
Temmuz ayına az bir süre kaldı. 1000 dolar 1000 euro da verilmeyecek gibi duruyor. Asıl beklentimiz nedir?
Beklenti en azından 500 dolar korumaları lazım yani. En azından korurlarsa işte 11,5-12 bin lira. Biraz biraz daha böyle gazlasalar 15 bin lira çok iyi olur yani.
12.000 TL vatandaşın geçinmesi için ideal bir sayı mı?
İdeal değil tabii, ideal değil. 12 bin TL ile yani hiçbir şey yok. Zaten evi yoksa kafadan 7-8 bin lirası kiraya gidiyor. 1000 lira 2000 lira işte gazı, mutfağı şuydu. Yani ancak patates soğanla geçineceğiz, başka bir şey yok yani, yolu yok.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce?
Üretmemek yani, hep tembellik yani. Üretmeden zengin hayat yaşamak istiyoruz işte. Bütün dünyayı dolaşmak istiyoruz.
Bunlar hep sapta göre.
Ay amcam. Evet. Amcam zabıta geldiği için vın kaçtı. Yapacak bir şey yok. Biz başka vatandaşa doğru yönelelim. Amcam kaçtın gittin. Hoş geldin.
Bak bunun aldığını gördüm, ben kaçtım yani.
Tekrar konuşalım. Yarıda kaldı.
Tamam.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyoruz?
Yani hemen aynı yerde yani. Bundan daha kötü olamaz yani. O yönden iyi. Çünkü cari açık devam edecek herhalde. Yani 50 milyar, 50 milyar, 50 milyar, 250 milyar dolar. Bunu biz kazanmak için bir şey üretemiyoruz ki. Herkesin cebinde iPhone, işte lüks arabalar. Böyle oldukça ancak onlar kendimiz üretirsek o cari açığı kapatırız. Ya da çok çok petrol, doğalgaz buluruz. O zaman 5 yıl sonra çok süper olur. Ama şu anda yapacak hiçbir şey yok. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra üretmedikten sonra gene aynı. Aynı durumdayız. Aynı o şey çıkmazı ne yani? Ne diye? 3. dünya ülkesi yani. Hiç gelişmemiş.
Peki biz neden üretemiyoruz?
Çünkü ilim, bilime, üniversitelerimiz ilim üretmiyor, bilim üretmiyor. Araştırma, Ar-Ge'ye yeteri kaynak ayıramıyoruz. Ben şey hatırlıyorum, AK Parti geldiğinde Erdoğan hep diyordu bu boru araştırma şeyi kuracağım diye. Kurdu mu kurmadı mı bilmiyorum. Hala biz bordan faydalanamıyoruz. Biz tonunu satıyoruz içeriye 1000 dolara. Orada mamul olarak geliyor bir tonu 20 bin dolar. Aynı bizim hal onu. Biz niye dünyaya satmıyoruz? Ancak öyle yaparsak, satarsak gelişebiliriz. Yani biz çıkmazdayız yani. Yani bunun tek yönü eğitim, yani baştan bir şey, ne diyorlar ona, sıfırlayıp eğitim, güzel bir eğitim, ondan sonra üretim, üretimden sonra tabii geliş bir şey, zenginlik gelir yani çok rahatlıkla. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Asgari ücret yani biz asgari ücreti istemiyoruz yani. Ekonomiyi durdursunlar. Yani ya zamlardan tabii şimdi her şey pahalılık var zaten.
Zamlardan bahsediyoruz.
Hayat şartları zor. Ev geçindirmiyor. Evler almış elini gidiyor. Yalan mı yani? Doğru. Ekonomiyi durdurmaları lazım yani.
Temmuz ayında beklentiniz nedir?
Ya beklenti şimdi ya tabii 8500 TL tabii 12.000 12.500 yapacaklar zaten öyle.
Şu an 8500 TL.
En az 11.500 olacak galiba.
Peki ne kadar olursa vatandaş rahat bir şekilde yaşayabilir?
Ya ne kadar ya 50 bin de olsa vatandaş rahat olmaz. Çünkü hayat pahalılığı var. Bugün asgari ücrete zam yapıldığı zaman 50 bin de olsa daire kiraları ne olacak? Misal 5 bin 10 binse olacak 30-40 bin. Yani hiçbir farkı yok. Hayat şartları zor olduğu müddetçe hiçbir fark olmuyor yani. İyi günler, kolay gelsin.
Asgari ücret zam beklentimiz nedir?
Vallahi bence 22-23 olması lazım ya. Yani bayağı ekonomi kötü yani. Bir de şöyle bakıyorum da her yer turist. Memlekette bulamadık, Türk bulamadık. Arıyoruz bakalım. Bu nasıl bir memleket yani?
Birbirimizi bulduk o zaman. Biz de Türk arıyorduk konuşmak için.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Dolar almış başını gidiyor arkadaş. Biz ne yiyeceğiz ne içeceğiz yani? Burada milliyetçilik pompalanan bir anlamı yok. Memlekette milliyetçilik camiye gitmeyle de olmuyor. Yapmayla da olmuyor yani. İçinde olacak ilim lazım. Bak ahlak kötüleşti, toplum bozuldu. Yönetimden memnun değilim. Bir an önce gitmesi lazım. Kendi terk etsin gitsin, bıraksın.
22.000 TL dediniz. Peki 22.000 TL olabilitesi çok düşük biliyorsunuz.
Ya niye düşük olacak ya? Bu memlekette 10 lira kira ya. Yemesi, içmesi bu memlekette 22 bile az ya. Normal yani bu.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyoruz?
5 sene sonra bu ülkeden biz buradan çıkartırlar.
Kimler çıkartacak?
Savaşarak ecdadımızın vurduğu, kelle aldığı yerler var ya.
Türk halkı çıkmaz bence. Çıkmayız ya. Sen çıkmazsın, ben çıkmam.
Ya savaşırız da kimle savaşacaksın? Adam parayla satın alıyor. Ben ne yapacağım? Adamı ben iki vursam beni içeri alırsın. Diyorsun ki yani çık buradan diyorsun. Buradan git. Yani biz buradan göndermek isteniyoruz yani. Ben zoruma gidiyor. Ecdat buraya gelmiş, kan dökmüş, almış. Yani biz nasıl yapacağız bu işi? Kılıçla aldığımızı parayla verdik.
Bravo.
Böyle bir şey yok.
Bravo.
Böyle bir rezillik de yok.
Anadolu'da Afgan Suriye alıyor.
Biz vatanı satmayı sloganı var. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Kim diyor onu?
Belli bir kesim söylüyor.
Ya vatan zaten satılıyor parayla.
Patates ve soğanı vatanı satmayız diyorlar mesela.
Ya onlar o patates soğanı alsın da turistler alsın da bence. Memleketi parayla satmışlar. Tamam doğru, biz de patates soğanı satmayız da. Sen bedava ihalelerle yer veriyorsun. Bu memlekette bir şey kalmamış ki. Her yerde Arap, zenci, dünyanın her kısmından insan var. Turist olarak gelmesi ayrı gelsin. Ama onun harici kimsenin burada bir karış toprak almaması lazım. Bu bir karış toprağı satmak vatan hainidir.
Anadolu'da da Afgan Suriye alıyor.
Ki memlekette her yeri satmışlar. Vallahi ben çok rahatsızım yani. Haram olsun bunların hepsinin hakkı.
Sayın Erdoğan mültecileri göndereceğiz, mülteci kardeşlerimizi göndereceğiz dedi. Vatandaş olarak inanıyor musunuz?
Vallahi benim kardeşim değil ki, neden yani, neymiş? Bizim kardeşimiz Türk olması lazım. Hadi Özbek, Afgan bir nebze de Suriyeli, Muriyeli gitsin arkadaş.
Gönderebileceğine inanıyor musunuz peki?
Yok ya, gönderecek adam alır mı ya? Zaten adam seçimden önce gönderemedi. Bu seçimi de nasıl aldı anlamıyorum.
Teşekkür ederiz.
Vallahi yapacak bir şey yok. Allah hayırlısını versin.
Asgari ücret beklentimiz nedir?
Şimdi bir malumatım yoktu. Kusura bakmayın.
Neden?
<laughs> Sağ ol. Zaten Türkiye'den geliyorum da.
Nereden geldiniz?
Almanya'dan. Evet.
Almanya'dan geldiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'yi?
Vallahi ben çok memnunum durumdan.
Memnunsunuz.
<laughs> Aynen.
Euro ile geldiniz.
Tabii.
Alışveriş yapıyorsunuz. Var mı fiyatlandırmalarda bir değişiklik? Ya Türkiye pahalı diyor musunuz yoksa normal mi karşılıyoruz?
Tabii. Tabii fiyatlar bayağı arttı tabii ki.
Ne kadar maaş alıyorsunuz ayıptır söylemesi? Ya da ev kiranızla maaşınız denk mi?
Aşağı yukarı 3'te 1'i gidiyor kiraya.
Üçte biri gidiyor.
Aynen.
Biliyorsunuz ki Türkiye'de asgari ücret 8500 TL.
Evet.
Özellikle de İstanbul'da ev fiyatları 10.000 TL'den başlıyor diyebiliriz.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Tabii devlet bir el koyması lazım bu duruma. Yoksa hani vatandaş çok zorlanacak bu durumda.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Şu an tabii ekonomik.
Ekonomi. 5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyoruz peki?
Aynen. Yani bence politika olarak dünya devletlerinin arasında görüyorum.
Teşekkür ederiz düşünceleriniz için. İyi günler dileriz.
Sağ olun, iyi günler.
Soralım size. Merhaba. Asgari ücret ne kadar olmalı?
Yani bilmiyorum ama 15'in üstünde olması lazım. Evet.
Peki 15.000 TL vatandaşın geçinmesi için ideal bir sayı mı?
Yani şu anda ideal. Aynen.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi ben burada çalışmıyorum. Ben turistim.
Nereden geldiniz?
Kanada'dan.
Kanada'dan geldik.
Evet.
Hoş geldiniz. Asgari ücret 8500 TL. Haberiniz var mı?
Duydum ama sanmam yetişsin hele şimdi şu durumda. Çünkü
Temmuz ayında da bir zam gelecek. Ne kadar olmalı şu zamanda geçinebilmesi için?
vallahi nasıl diyeyim ki ben bizim orada bizim Kanada'da mesela çocuklar gençler çalışıyorlar 15-16 lira saatte alıyorlar. Kanada parası şimdi diyelim 17 lira oldu. 1 doları 17 lira. So hesaplan.
10 lira olsa ne yapar? 170 lira yapar, değil mi? 15 lira, 170 diyelim 215 lira saatte almış oluyor bir çocuk McDonald's'da çalışırsa. Anlıyorsun? Bilmiyorum.
Şöyle sorayım o halde. Şimdi her ülkenin para birimi farklı, enflasyonu farklı.
Ama bu
Bunu kıyaslamak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama şöyle sormak istiyorum. Kanada'da asgari ücretle çalışan birinin ev kirası ne kadar?
mesela semtine göre. Toronto'da diyelim en ufak yer en ucuzu 2500, 3000 dolar.
Maaş ne kadar asgari ücret?
Dolar. Mesela ben bilmiyorum, ben fabrikada çalıştım. Ben o zamanlar şimdi emekliyim.
Şöyle sorayım o zaman, bilmiyorsunuz da yorum yapabilirsiniz.
He.
Orada asgari ücretle en düşük maaşla çalışan bir kişi ev kirasını ödeyip geçinebiliyor mu?
Orada da zor.
Orada da zor.
Geçinemezler. Hele şimdi gene gençler için daha çok zor. Ne ev alabilirler ne bir şey. Hele şimdi okulu, üniversiteyi bitiren çocuklar bile iş bulamıyorlar. İşler yok. Bütün restoranlar dolu. Diyorlar para yok, para yok diyorlar.
İstanbul kozmopolitik bir şehir biliyorsunuz ki insan nüfusu da hayli fazla.
He.
Alışveriş merkezlerinde gördüğünüz insan sayısının yüzde kaçı Türk acaba? Tahmininiz, öngörünüz ya da şu an Eminönü'ndeyiz.
Bence yüzde maybe 20, %80'i yabancı.
%80'i yabancı.
Çünkü görüyorum herkes doğru dürüst Türkçe konuşan yok.
Şimdi
Hepsi Arapça konuşuyorlar. En çok duyduğum Arapça konuşuyorlar. Arap, Arap, Arapça.
o zaman kafelerde görülen ya da restoranlarda görülen vatandaşlar aslında Türk değil.
Yok.
Diyoruz ya.
He, he.
<laughs>
Doğru, doğru ya. Ya anlıyorum, anlıyorum.
Ah benim güzel amcam, milliyetçi amcam.
Hele yabancılar, o Araplar. Şimdi ben nasıl diyeyim? Şey yapmak istemiyorum, ayrıntılı ırkçılık istemiyorum, yapmak istemiyorum ama dediğin gibi onların parası belki kuvvetli, benim param da kuvvetli. Ben de bak gidiyorum, harcıyorum, yapıyorum ama yine de ama Kanada'da ben burada Kanada'daki gibi geçinemem. Burada daha rahat geçinirim benim paramla, benim maaşımla.
Yani Kanada'dan emekli maaşınızla burada geçinirsiniz.
He, ama orada geçinemem.
Tabii ki de. Türk vatandaşı ne yapsın burada?
Orada.
Kendi maaşıyla nasıl geçinsin?
Onu diyorum. Benim kardeşim de var, annem de var burada. Onlar da maaş alıyor. Onların maaşları da yetişmiyor. Onlar da kira veriyorlar.
Şununla kapatalım o zaman. 5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsun?
Tamam. 5 yıl sonra ben Türkiye'yi Araplar almış oluyor görüyorum. Öyle diyorum.
Bunun önüne geçilebilir mi peki?
Onun önüne geçilmesi için İstanbullular şey yapmaları lazım. Nasıl diyeyim? Nasıl şimdi öyle bir şey.
Milliyetçi düşünceye sahip olmaları lazım diyelim. Aynen.
Yani hele televizyonda şey yapma.
İnsanları birbirlerine kışkırtmayalım. Tamam ben...
Hele ona karışmak istemiyorum.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Anlıyor musun?
İyi günler diliyoruz.
Çok bir şey değil. Tamam.
Hoşçakalın. Temmuz ayı asgari ücret beklentimiz nedir?
Vallahi bir 15.000 TL falan.
15.000 TL'nin altında olursa nasıl tepki verirsiniz vatandaş?
Biraz zor ama üstünde olsa çok iyi olur.
Peki üstünde de olsa vatandaşlar gelen zamlardan dolayı şikayetçi, değişen bir şey olmayacak diyor. Ne düşünüyorsun?
Vallahi her bir yerde ekonomi bu. Yani biz de ya devlete yardımcı olmamız lazım. Başka çare de yok zaten.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
Size soralım. Temmuz ayı asgari ücret beklentimiz nedir?
Valla 25 bin lira olması lazım.
25.000 TL olması lazım dediniz.
Bugünün fiyatlarına göre 25 bin TL olması lazım.
Sizce olur mu peki?
Olmaz. En fazla olacağı 12 bin lira.
Peki 12.000 TL vatandaşın geçinmesi için ideal bir sayı mı?
Bir kiranın en az düşük kiranın 10 bin lira olduğu bir dönemde yani mümkün değil yani.
Gelen zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle market fiyatları, benzine gelen zamlar.
Çok kötü. Çok kötü. Günden güne çok kötü.
Bunlar duracak mı bir noktada sizce?
Durmaz.
Teşekkür ediyorum.
Ülke batmış durumda.
5 yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz o zaman?
Çok kötü.
Niye böyle dediniz? Neye dayanaraktan böyle dediniz?
Nasıl? Neye dayanaraktan ülkenin olan borçları, dış borçları, şunlar bunlar yani çok kötü yani.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için.